Efendim?
Nazan'ın misafiriniz.
Nasılsın?
E işte sen...
Eh.
Ben bir daha iyi olabileceğimi sanmıyorum. Ama seni gördükçe içim acıyor. Çok gençsin daha. Yapma artık bunu kendine.
Ne yapabiliyorum ki zaten?
Üç aydır ne zaman arasam evdesin. Ya da hastanede.
İçimden gelmiyor ki hiçbir şey.
Berk'in eşyaların arasında buldum. Ya sende kalırsa daha iyi hissedeceğim. O gün arabadan atmıştı. Sözde seni sevdiğini bana çaktırmayacak ya. Sonra gidip almış herhalde.
Her şey o kadar yarım kaldı ki.
Biz kalmayalım. Yarım kalmayalım. O buradaymış gibi. Bizi görüyormuş gibi. Mutlu olalım, olmaz mı? Savaş'la Meryem evleniyorlarmış. Çok sevindim.
Öyle. Beni de çağırdılar. Ben gitmek istemedim. Tülin yalnız kalsaydı çok üzülürdü. Geç hamilelik olduğu için doktor izin vermedi.
Peki nerede düğünleri? Biliyor musun sen? Yani benim bir yurt dışı planım var da böyle belki denk geliriz.
Çok sevinirler. Yazayım sana. O adamdan haber var mı? Bulunmuş mu şeyi?
Yok.
Çok garip değil mi?
Ben polisle konuştum. Ve olabiliyor bazen dediler. Ya bazen bulunamıyormuş. Sen kafana takma, merak etme. O adam yok artık bizim hayatımızda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.